Selam arkadaşlar, bugün hep birlikte gözü kapalı siparişle sizlerle olacağız. Açız bu arada, bakalım kimler neler neler yiyecekler. Fakat öncesinde ufak bir duyurumuz var. Son zamanlarda oynadığım çok güzel bir oyun var. İsmi Free Fire.
Evet.
Hatta geçen de storiesinde atmıştım. Ve Şeyma sen de başladın bu arada.
Ben de denedim. Evet, evet, evet.
Siz, siz de Free Fire'cı yapıyor muyuz?
Ben de denedim, güzel abi.
Siz denemediniz mi hocam?
Battle Royale.
Battle Royale tarzında bir oyun, hayatta kalma oyunu arkadaşlar.
Evet, evet.
Ee, oynaması tamamen ücretsiz. Ee, iOS ve Android platformlarında var. Ee, ve e, dünyada da milyonlar, milyonlar ve milyarlarca insan da şu an e, oynuyor. E, oyunun şöyle bir güzelliği var. Cristiano Ronaldo ile işbirliği yaptılar ki bu oyun sektöründeki şu an en büyük işbirliklerinden bir tanesi ve dolayısıyla oyuna bir güncelleme geldi ve Cristiano Ronaldo'nun bak hıp demiş burundan düşmüş bir hali
Aynısı.
<laughs>
Krono karakteriyle şu an oyunun içerisinde. E, dolayısıyla e, kitlendim, gerçekten benziyor. E, bu karakterin e, eşyaları e, ve silahları dolayısıyla Krono'ya özel.
Süpermiş.
Bundan size bahsedeyim. Ayrıca on dokuz Aralık'ta bir Krono operasyonu olacak. Krono operasyonu büyük gün.
Tamam.
Siz de aşağıdaki linkten tıklayarak oyunu indirebilirsiniz. Ve bu Krono operasyonu için e, ücretsiz eşyalar sizin olabilir girdiğiniz noktada hemen. O yüzden bu büyük günü kaçırmayın diyoruz. E, gerçek bir kahraman olabilirsiniz oyun içerisinde.
Bir de yeni oyun modları varmış.
Evet, oyun ne var mesela oyun modu olarak?
Aynen. Yeni oyun modu var. Bir de kozmik yarışma modu var.
Tebrik ediyoruz sizi, tebrik ediyoruz. Ee, arkadaşlar Cristiano Ronaldo hayran, hayranları zaten e, çok severek oynayacaklardır. Olmayanlar için de Free Fire'ı ben çok tavsiye ediyorum. Aşağıdan linki bulabilirsiniz diyerek ve başkanın gözlerini kapatarak başlayalım
Kapatıyorum ben.
Kapatalım bakalım gözleri.
efendim.
Başlayalım.
Hadi bakalım. Başkan gözlerini kapattı. Hemen soruyoruz ne yemek istediğini.
Ne istediğini.
Girdik mi?
Evet.
Başladık mı?
Girdik girdik.
Evet.
Ne yemek istiyorum?
Belki duyuyor.
<laughs> Abi dur, şey oldu.
Evet diyor ama.
Hadi söyle.
Haydi söyle.
<laughs> Ne yemek istiyorum ben? Bugün bir değişiklik yapıp süper bir hamburger yemek istiyorum.
Lahmacun.
Böyle nah bu kadar kocaman bir hamburger.
Bu arada yüksek puana göre sıraladım. Hiç...
Aha geldi.
Oo, en başa tıklarsa var ya. Ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun?
Kimin telefonu mu?
Benim. Bakıyoruz, bakıyoruz. Kar...
Şu.
Oo bak.
Neresi?
Karadeniz pide. Oo, kıyma, tepede kıymalı kır pidesi falan var bu arada.
Oo, pide de ne gider ama ya.
Güzel bir şey söyleyebilir.
Peynirli şöyle.
Bakalım. Hadi.
Görüyor gibi aşağı yukarı yapıyor.
Bu.
Neymiş o?
Görmüyordur ya.
Görmüyorum.
Görmüyordur da.
Patatesli kır pidesi.
Ama şey kır pidesi, bu şey pide değil.
Bir şey söyleyeceğim.
Küçük bu, minik bir
Devam edeyim mi?
Minik
dört
minik minik bir şey minik bir şey
pideler aynen.
lira zaten.
söyledi. Minik, minik bir şey söyledi.
dört lira mı? <laughs>
dört, dört lira minik bir şey
dört lira.
Bu.
söyledi. Kıymalı Karadeniz.
Heh.
O ekstra
Oldu mu?
Şimdi
malzemesi var şimdi bunun, dur.
Ha tamam, malzeme mi seçiyoruz?
İkisinde yumurta ve tamam tamam.
Of, yumurta da mı koydurdun?
Bir şey daha söyleyelim, bir şey daha söyleyelim.
bir şey daha seçti.
Aa bu aynısı aynısı. Aa, böyle aşağı gitsin biraz, belki farklı bir şey çıkar diye.
Su söyledi abi. İnanılmaz vizyonsuz bir su
Ay vizyon, vizyon sıfır.
Kapalı gözün vizyonu
Oldu mu?
söyledi, su.
yoktur ya.
Söyleyebildin mi?
Kapalı gözün vizyonu yok.
Doğru söylüyorsun.
Bitti mi?
Kır pide de dört lira. O kadar ucuz pide mi
Abi ne oluyor anlamıyorum. Ver.
Ama
var ya?
Tamam da tamam tamam bitti.
bu şey böyle şey pidelerden.
Tamam tamam.
Tamam mı?
Ee, evet arkadaşlar biz başkanınkini hemen sipariş verip devam ediyoruz.
Ve ben
Evet Şeyma Hanım buyursunlar diyeceğim ama daha evet gözlük neymiş, ne istiyor acaba?
buyurdum.
Ne istiyor acaba?
Müzik açarsanız bana.
Pardon pardon.
Evet.
Müzik açtık şu an bu arada.
Şimdi ne yemek istediğimi söylüyorum. Ben somon yemek istiyorum.
Hmm.
Yanında da güzel bir tatlı yemek istiyorum.
Ay.
Böyle fıstıklı baklava falan olabilir. Ama ne alaka ikisi bilmiyorum.
Şey mi yapsak acaba? Kendi söylemiş gibi hep aslında istediklerini söylesek.
Ya somon ve
Tamam.
Şok olsun.
baklava ama inanılmaz bir şey değil mi?
Seçse şu an
Şimdi
Doğu ve
mesela.
sen bunu tepeye mi çıkardın acaba?
Batı'nın sentezi.
Aşağı mı indirdin? Başkan da yukarı çıkar mı?
Görüyor musun abi?
Görüyorum.
Dur. Nereye geldi?
Buraya girdim bir yere.
Çiroz.
Oo.
Çiroz mu?
Oo, evet aynen abi, aynen
Tatlıcı.
Bunu istiyorum.
tatlıya geldim. Şöyle ikisini, ha, tamam bana bir tane daha tamam bir daha bana, bana sana ikisine de bir tere bastı.
Oo, iyi gibi ha. Yine bittere bastı ya.
Yani burada
Devam mı?
Şansına.
sadece churros var zaten, başka hiçbir şey yok.
Ha.
Ama
Başka hiçbir şey yok onun.
Şunu istiyorum.
O ne?
o şöyleli şöyleli. Tamam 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 annem.
Tamam, sakin. Nutella'ya mı tıkladı? Oo.
Başka? Devam mı?
Biraz itici mi bugün biraz?
Çok.
Ha?
Çok.
Vallahi mi diyorsun?
Hmm.
Niye böyle oldu?
Devam mı? Bir de yanına bir içecek söyleyeyim ya.
Söyledik söyledik.
Söyle söyle.
Bin tane içecek söyledik. Al.
Üf, harbiden niye o kadar içecek var ya?
Üç, üç tane kol. Ne bileyim.
Siz
Bu abi.
Oğlum seksen liralık şey niye söyledi bu
Devam mı?
Oo.
ya?
seksen liralık şey söyle.
Ben mi
Dolgulu.
Tamam bence tamam.
seçiyorum şu an?
Abi yeter ona o kadar.
Vallahi yeter ya, al.
Yeter abi.
Bitti mi?
Teşekkür ederiz.
Bitti.
Teşekkür ederiz. Bitti. Yani abi bir de bir
üç evetle, üç evetle
Dünya
de bir de bir de o kadar baksana, fiyata bakar mısın?
uğurluyoruz.
Tutara
Oha.
dünyayı söyledi ya.
bakar mısın ya? Dünyayı söyledi ya. İnanılmaz bir şey.
Yıkılacak burası şey Şaka gibi.
Az daha
Vallahi
Vallahi.
benim e, bunu diye dilemem ama kredi kartımdan çıkarttım.
güzel mi?
Güzel ya.
Kendi kişisel kredi kartım az daha girecek gibi oldu. E, olmasın dedim.
Evet.
O da o kadar.
Güzel diyor Kemal.
Yani evet Kemal'cim sana vereyim şöyle. Konuş bakayım dedim.
Buralar da yüksekmiş ya.
Ses deneme ses bir iki bir iki.
Şu an bilmiyorum.
Düşük yok ki. Düşük yok, düşük.
Vallahi demek ha bence
<laughs> Çok çok değişik.
Bir yere geldim ve veriyorum.
yeterince indin ya.
Evet buyurun buyurun.
Bir seviyeye
Ne yemek
Ne
indik.
istersin?
istiyorsun?
Ne yemek istediğimi söyleyeyim.
Evet evet evet.
Tamam söylüyorum. Ali Nazik.
Tamam.
Öyle
Yanına lahmacun.
Halil Nazım. Of.
Evet.
Tamam mı?
Gözleri çok
Artı ayran. Artı kaymaklı nesi vardır? Kaymaklı tatlı söyle.
kadayıf.
Yanına kaymak.
Al hadi al, al hadi al.
Anladın mı? Ne bahsettiğimi?
Anladım anladım ben seni anlamadım.
Kadayıf herhalde yani.
Ayva tatlısı.
Valla en altlara doğru indim ben.
Ekmek tatlısı.
Çok restoran olduğu için evet.
Melih daha da aşağı gidiyor şu anda.
Bu.
Nereye geldi?
Ah ah ah.
Aa simitçi.
Olmuştur bence.
Gevrekçi gevrekçi.
Şu an bir kebapçıya girdik mi?
Aa, seç seç.
Seç seç.
Ölmüşsün.
Hı,
Girdin
İçinde miyiz?
kebapçıdayız.
girdin.
İçindeyiz evet.
Evet poğaça gel.
Bak şimdi.
Bak bak zeytini açma söyleyecek Allah aşkına. Ay, ay çöreği seçti.
Ali Nazik'i buldun mu abi?
Ha ayı buldun.
Buldun.
Tamam bulduysam şimdi lahmacun bulacağım. Tamam
Tamam şimdi lahmacun.
Tamam buyurun.
lahmacun geliyor.
Fındık lahmacun söyleyecek şimdi.
Lahmacun söyle bakalım.
Neymiş o?
Dana jambon dilim.
Çok iyi.
Oo.
Devam devam.
Devam sen
Devam devam
Bitti mi?
sabaha kadar seç.
devam devam.
Daha mı?
Buyur devam devam.
Evet.
Ne yapıyorum abi?
Devam tabii canım.
Seçeyim mi?
Seç seç evet.
La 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 na na na.
Kaşarlı poğaça.
Ne güzel.
Ay ay vizyondan bahsetti ya
Ne yapıyorum
Söylesin söyle.
Evet
ben şu an tam olarak?
az önce.
biraz önce kendisi vizyondan bahsetti ya.
Ay dur dur bir saniye.
Kaşarlı
Bir dakika durun.
Geri gel, geri gel.
poğaçadan sonra tamam tıkla.
Heh.
Geç.
Daha mı? O kadar
Devam,
Devam devam devam
mı?
devam, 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 devam.
devam devam devam. Devam devam.
Devam.
Bitti mi?
Yo devam.
Hayır devam. Seç.
Kıymalı. Dur seçmişti kıymalı
Ben sizi böyle yönlendirmedim. Ben adam akıllı
Onu ben
patatesli börek
yönlendiriyorum sizi.
bastım yanlışlıkla.
seçti. Hayır o basmıştı.
Neyse. Tamam okey.
Seç abi seç. Bas bir şeye.
Dur. Hah
Bademli.
Tamam yeter
sonunda.
Ne oluyor oğlum? Yeter
ya, yeter.
Yeter
Tamam,
artık yeter.
bence de.
Tamam.
tamam.
Sana verilen hakkın
Bitti
Tamam
Çok iyi.
mi?
sonuna kadar
yeter, yeter.
Bitti. Finito.
kullandı.
Bitti, açayım mı?
Finito. Aç aç. Aç aç.
İyi, iyi, iyi ya, iyi bence.
Bu bende niye bu kadar zor oluyor
Şunu
Çok
her şey?
onaylayalım hemen.
farklı bir menü söyledim biliyor musun?
Zor falan olmadı ama sen yani sınırları zorladın.
Evet ya vizyon vizyondan konuşmuştun ya.
Ben de niye bu kadar zor oluyor? Vizyondan konuş...
Şeyma sen yaparken tekrar konuştu.
Evet ben burada sana ufak tefek göndermeler.
Vizyondan haberin olsun.
Yapma ya.
Evet.
Yani ben ama çok kötü yönlendirdin. Sen mi yönlendirdin bilmiyorum. Aşırı kötü yönlendirdin.
<laughs> İnan beni o kadar zorladın ki yani.
Ha, bilmiyorum. Herkesin
Tamam.
Evet,
Nasıl geliyoruz
bitti mi şu an?
evet bitti bitti.
oraya? Sen gel. Ben restoranları
Sıra sıra bende.
Evet.
listeliyoruz.
Hı. Ne yemek istediğimi mi söylememi istiyorsun şu anda?
Söyle evet.
Kemal'e bir şakamız yok mu ya?
<laughs> Bir dakika düşünüyorum, ne yemek istediğimi bilmiyorum.
E düşünseydi bu ana kadar bir adam.
Bir dakika karar vereceğim şimdi.
Yani bir aynen bir saattir video çekiyoruz.
Abi ben krep istiyorum. İçerisinde tavuk falan böyle.
Hmm, şaşırdık.
Yanına da tatlı krep istiyorum. Hadi bakalım.
Doymadı. Adam krebe doymadı yani.
Ay krep krep.
Bak çakala bak, en yukarı yaptı, gördün mü?
Krepe mi?
Hey!
Öyle bir şey öyle bir şey yok abi.
<laughs>
Gözüme geliyordu gördün mü?
Öyle bir şey yok ama yani. Var mı hocam öyle bir şey?
Abi çok ayıp.
Tamam oğlum biz de o zaman şeye göre biz o zaman bir dakika biz de o zaman puan,
Harbi çok ayıp.
Tersine göre olmuyor.
restoran adına göre sıralarız abi.
Ha adına göre söylüyorum.
Al al.
Yani.
Yani öyle bir şey yok ki ama abi.
Ay bu adam inanılmaz.
Abi yine mi ya?
O arada
Nereye gidiyor?
Kasap köfte yine mi ya?
Girdin mi?
Oha oha oha.
Yeter artık ya. Yeter ya.
Girdi.
Orada da artık bir sponsor ilişkimiz
Hemen şuradan bir
Yani.
olacak yani.
tane bir şey tıkladın mı?
Et döner dürüm.
bağırma bağırma.
Abi bunu ben istiyordum ya.
Abi.
Devam mı?
Devam devam devam. Devam ki.
Beni bu arada
E.
Adana dürüm geldi ya. Abi.
bir şey söyleyeceğim. dört beş tane kötü restoran arasında gitti yüksek puanlıyı
A
Evet evet.
tıkladı.
Adana dürümü de vermeseydik ya. Et dürüme çok benziyordu gerçi ama neyse. Bir tane söylesin bir şey.
Yeter ya.
Bir tane daha mı? Devam mı? Devam devam.
Hı hı.
Yeter daha.
Tatlı mı onlar?
Oo, kuzu çöp
Şu.
Ay çöp şiş diyor.
şişe girdi. Tamam yeter bence bu kadar.
Yeter ya, yeter
Yeter ya.
Bitti mi?
ya.
Evet.
Bir tane daha seçeyim ya.
Arttı bile.
Arkadaşlar. Ee, çöp şiş, et döner dürüm, Adana dürüm bence çok iyi.
Tamam. Çıkartıyorum.
Çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Çıkartıyorum.
Çıkar. Çıkar, çıkar abi çıkar.
Çıkart.
Gerçekten e, e, fena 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 şeyler.
Ben hayatımda senin kadar da.
Fena şeyler geldi Kemal'den.
Vallahi çok fena bir menü yaptın Kemal.
Restoran ne diyor? Tercih ettiğiniz restoran geçici olarak servis dışıdır.
Çok iyi. Aynılarını
Aa,
Lütfen daha sonra
başka bir yerden
hayır.
aha olmaz öyle.
söyleyebilir miyiz?
Aa,
Abi çok ama şey ya.
Yapacak bir şey yok. Hayır.
Ne söylediğimi söyle bari.
Tabii ne söylediğini söyleyeyim, üzüleceksin. Söylüyorum.
E, et döner dürüm. Adana dürüm ve çöp şiş.
Çöp.
Kasap köfteden söylemiştim.
Gerçekten mi?
Vallahi bak bir daha deniyorum bak. Sipariş veriyorum. Bak diyor geç yok servis dışı.
Ah.
Bak senin gözünün önünde şu an siparişi siliyorum Kemal.
Of.
Güle güle sana.
Neyse daha iyisini söyleyeceğim. Hazır mısınız?
İnşallah.
İnşallah söyleyemez.
İnşallah söylersin.
Oha çok ayıp.
Aa, duydu.
Evet.
Daha müzik açılmadı çünkü.
Ee, <laughs> buyurun. Buyurun efendim. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar menüm değişmedi. Hala aynı şeyleri istiyorum.
Krep reis.
Menüm değişmedi ama.
Liste çok değişti be Kemal.
Off. Tamam.
Girdim mi?
Okey. Enteresan bir yere girdi şu anda. Pizzacıya girdi galiba.
Konuşma benimki.
Şunu söyledim ilk önce.
Oo, bir dakika, bir dakika. Birin şöyle alacağım. E, parmağınla. Parmağınla. İyi tamam onu seçti. Okey. İkinci orta boy pizza.
Pizza mı söylüyorum?
Bende de böyle şeyler var.
Yo. Kaç tane? Üçlü mü?
Üçlü galiba.
Büyük.
Ya kesin kötü şeyler seçiyorsun ya.
Abi. Ne yapabilirim?
Ya.
Üç tane pizza söyledi abi. Üç tane orta boy pizza söyledi. İnanılmaz bir şey yani.
İnsafsızız.
İnanılmaz. Bari biraz daha pizza söylemesin yani.
Benim yerime sen yaptın zaten.
Yani.
Hay bari farklı bir söylesin istiyorum yani, anladın mı? Üç tane pizzası var zaten, bari tatlı ya falan gelsin. O abi bir şey söyleyeceğim.
Sen o ya al abi.
Ben almak istemiyorum abi. Okey tamam dur. Dur. Ha. Ha bak bak. Teşekkür edecek bana sonra.
O ne?
Çıkarayım mı?
Özel soslu kanat seçti bu arada on beş adet bu arada.
Oo.
Arkadaşlar müdahale etmek istemedim ama yani üç pizza üç pizza söyleyecek, sekiz pizza olacak burada, yiyemeyecek o kadarı.
Gidiyor abi.
Tamam hadi hadi.
Üç pizza, üç pizzadan duydum.
Evet, e, siparişimizi verdik.
Sekiz.
Yakın zamanda gelecekler inşallah ve tekrar devam edeceğiz.
Ne oldu?
Efendim yemekler gelmiş mi?
Gelmiş gözüküyor.
Gelmiş. Emre'cim alalım.
Hop.
Neler söyledin Kemal ya?
Ah!
Neler neler söyledin ya.
Kemal. Bu senin şeyin. Köyden gelen pizza kolin.
Ya sana ne yani, baksana.
Ver ver bakayım, merak ettim. Fişi atma.
doksan iki T L.
Fişi kullanıyoruz Kemal'cim sonra.
Burger mi? Hem burger hem pizza mı?
Hayır.
Bir tabağı çıkartır mısın Canikom?
Oo, tabii ki de.
Dur ben yardım.
Tabağı bir çıkar da bir görelim be.
Çok teşekkür ederim.
Oo. Ekmekler. O yanında bir şey daha var.
Abi.
O ne abi?
Sarımsaklı ekmek.
Keyif sen buraya geleceğim Keyif.
Abi.
Sarımsaklı ekmek mi o?
Ama çıtır değil.
Sarımsaklı ekmek değil o ya.
Sarımsaklı ekmek.
Bence çok güzel.
Güzel mi?
Tereyağlı falan bir ekmek
Hı
Pesto sos.
o. Değil mi?
hı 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 hı.
Pesto.
Karışık bir şeyler yapmışlar
Fesleğen tereyağı.
Karışık bir şeyler.
arkadaşlar ortaya.
Ya abi.
Bu arada ben
<laughs>
Bir...
Oğlum bir kokusu var. Keyif nasıl
Vallahi yani.
bu arada ben kemikli çok sevmiyorum.
bakıyor sana, baksana.
Neden sevmiyorum? Zor yeniliyor.
Ay.
Ya ben şimdi Kemal'e bir şey gösterirdim ama e, hakkım değil.
Kemal'e direkt löp löp atacağı şey.
Onu abi sen biliyorsun nasıl yeneceğini ya.
Kanat.
Biliyorum tabii ben orada bir iki gram et bırakmam orada.
Bence yanlış yiyor. Yanlış yiyor bu arada çünkü o yüzden.
Evet evet. Bir ısırık alıyor bırakıyor abi.
Ben sevmiyorum böyle yemeği.
Bunları da bir aç da görek ya, merak ettim.
Of.
Hepsi aynı mı bunların?
Değil.
Oh!
Oo.
İşte bak benimkiler. Bak, bak benim olayım bunlar hocam.
Herkes bir tanesini göstersin mi Kemal'in yemeklerinden?
Buyurun Şeyma.
Teşekkürler Kemal.
Vallahi Rönesans, Rönesans tablosu ya.
Bir tansiyon var sanki. Ha, Rönesans.
Oo. Oo.
Afiyet olsun pizzaları.
Bence bir şey söyleyeceğim. Şey yap istiyorsan.
Tamam, tamam yapacağım.
Üçünü de aldın mı? Bunu da al.
Kemal'e A da yemek konusunda o zaten Z'ye kadar yapar.
Anlı, birbirimizi çok iyi anlıyoruz gerçekten.
<laughs>
Hepsini birden mi yiyeceksin?
Birbirimizi, anlı, birbirimizi çok iyi
O Z'ye kadar yapar.
Vay.
anlıyoruz.
Ne oldu? Ekstravaganza mı oldu şimdi o?
Vallahi ekstranın da ekstrası oldu. Ama bu pizzalar çok iyi pizzalar değil.
Niye öyle diyorsun Kemal? Bak daha yemeden söylüyorsun bunu.
Kemal'cim niye?
Böyle bir ön yargı yok.
Bence gayet güzel görünüyor.
Tipinden mi öyle anladın?
Hı hı.
Görünce tanırım ben diyor.
Evet, vallahi öyle.
Vallahi mi diyorsun? Olmamış mı?
Ama vallahi olmamış gibi yemiş sanki.
Buradan ama ama işte
Gömüyorsun ama Kemal.
Ama hmm.
ama bitiş Keyif, kutu, keyif kutudan korktu az önce de. Keyif gel aşkım gel. Gel buraya. Çok pardon arkadaşlar, özür dilerim. Bir dakika dur.
Bu bu boy mu attı Melih?
Gel. Biraz şişmanladı gel.
Boyatmadı da kilo aldı bence de.
Öyle mi diyorsun?
Gel otur. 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 Ah dinliyoruz abi.
Ben gayet memnunum. Islak mendilimi de rica edeceğim sizden.
Al kutu, kutularını da al abi.
Burgercıdan bir kanat söylemişim, bir pizza söylemişim.
Burgercıdan söylemedin abi.
Ama adı öyle galiba, evet.
Aa, hayır abi, pizza,
Ha, afilli. Ha, bir tarafı bir
Afilli pizza.
pizzacıdan söyledin ya.
tarafı
Pizzacı abi.
Ha.
burger, bir tarafı pizzaymış.
Ya pi, ismi pizza olan bir yerden söyledik oğlum.
Evet, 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 evet.
Bu kimin?
Söyledin. Kimin?
Bu Melih Beylerin galiba.
Ye, yemin et.
Evet.
Ben bunu hatırlamıyorum.
Ne bu? Panista. Ekmeğin...
Şeyma'nın mı yoksa?
Aa!
Şeyma
Benim mi?
Bu
hatırlamıyorum diyor.
bu kimin?
E...
Bakayım.
Orada anlayamazsın ki, orada bir tek şey yazıyor.
Aa, al senin bu ya.
Bu Melih abinin, Melih abinin. <laughs>
Oo evet, bir sürü poğaça börek söyledim Melih.
Hayatımda daha... Gerçekten böyle bir şey olamaz
<laughs>
Bademli kurabiye mi o?
ya. Evet.
Evet.
Ana, o çok iyi görünüyor.
iki yüz elli gram.
Çay?
Abi yemek.
Ya yemek?
Yemeğin falan yok. Poğaçam falan
Yemeğim var var.
Yemek yok.
Yemin et.
Bunları söyledin abi. Poğaça var işte.
Söylemeseydim ya keşke.
Yemin et.
Bakayım.
Yemin et.
Ay affedersin.
Al bak, burada börek var.
Oğlum ben ben
Yemin.
Melih.
Al aç hepsini.
ya ben bir şey söyleyeceğim, ben şey diyordum ama.
Ne diyordun? Bir, aynı onları derken de neler seçtin?
Ali Nazik dedim.
Ya Ali Nazik dedin ama poğaça nazik oldu.
Hmm. Yapma ya.
Açma, açma nazik oldu.
Yemin et.
Poğaça.
Abi okey yani de ben yani
Ha, daha komik şeyler var. Açmaya devam edersen en son yersin.
Aç ya, koy içine.
O
Ne güzel.
açma.
kaşarlı galiba.
Ay çöreğim var.
Çok kötü.
Tamam. Şaka mı yapıyorsunuz ya?
Sen göreceksin şakayı şimdi.
İkram! İkram!
İkramdır. Neymiş bakalım ikramları?
Bir poğaça daha.
Ne abi?
Bir tane mi?
Oo içi, oo içi, içi çikolata.
Bomba, içi çikolatadır onun.
Vallahi.
Dikkat et.
Bir tane mi?
Hı.
Aa, gördün mü bakayım? Of.
Hı.
Bir biz krem versen.
<laughs> İyiymiş.
Tamam.
Oo salam benim.
Jambon.
Jambon nasıl ya?
Israrla önüne koyuyor.
Öyle bir şey vardı işte, onu seçtin sen biliyorum.
Bak şunu da aç, belki arasına marasına koyarsın.
Abi.
Ve bunu da al.
Ay çöreğin arasına mı koydun?
Bir şey söyleyeceğim. Şaka mı yapıyorsunuz ya?
Biz de sana öyle dedik seçerken. Yani gerçekten mi? Ve bize diyorsun ki hala. Yani bu kadar zor muydu?
Burada da bir... Ha bunu yedin zaten.
dokuz lira mıydı o jambon?
Altı.
Hemen bakalım.
Allah için ya bu, bu jambonu bir
altı lira mı? Kaç parça pizza?
altı lira, bravo.
şey söyleyeceğim. Yani gerçekten isteyerek sipariş atan var
Elinle seçtin.
Abi kahvaltının yanında gömüyor işte insanlar bunu.
mı?
Yırtmadın ya, helal olsun sana.
İki parça jambon altı lira.
Arkadaşlar burada bazı şeyler artık değişmek zorunda kaldık. Keyif pardon. Hayır, keyif hayır. Keyif hayır.
Ama kaşarlı iyi gider.
Gerçekten.
İyi gider.
O kadar restorandan sen git.
Net iyi gider. Şu an yediğin şey benim yediğim pizzadan net daha iyidir.
Poğaçalı yeri seç.
Hı hı.
Eminim.
Bilmiyorum.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Abarttın ha.
Ben hiç beğenmedim abi.
Abartma ya.
Beğenmedim.
Ben hepsini yemesem olur mu?
Tamam Kemal.
Olur olur.
Yani.
Lan.
Tabii ki de. Ama böreğinden bir ısır.
Ama afiyet.
Hadi börekten de bir ısırık alacağım.
Börek neyliydi? Patateslidir kesin.
Kıymalı.
Aha.
Çok mutsuz.
Bak.
Ama üstüne bir ay çöreğimiz yok mu?
Bir çay yok mu ya?
Size yemin
Bir ay çöreğimiz yok mu?
Çay. Ben isterdim bir çay ya.
size yemin ediyorum bak, kötü kötü değil, tamam mı? Hiç kötü değil. Ben hatta sabah bu gelse sevinirdim bile ama abi günün ortasında öğle yemeği beklerken de lahmacun nazik beklediğin yerden de bunlar gelince insan mutlu olmuyor kardeşim.
Günün ortasında.
Buraya neler geldi yani?
Evet. Hakkıdır.
Bu başkanımın.
Başkanım, başkanım yaptın yine yapacağını.
Çok iyi. Pide mi söyledin?
Bir bak bakalım ne söyledim.
Yine çok orijinal hareket etmişim. Önce şuna bakalım. Bu neymiş?
Bak oradan ayçiçek yağı bağırıyor.
Abi dört lira odur yani. Düşün nasıl dört lira bu?
Evet. İşte ayçiçek yağı.
Oo, kır pidesi.
Evet bir çıkar abi, şey koysana güzelce. Güzelce bir arkadaşlarımız görsünler.
Ama şunun dört lira olması güzel bir şey,
Bence de güzel
Abi kır pidesi
doyurucu bir şey yani.
bir şey.
kaç para olabilir ki zaten?
Yani.
Kır pidesi bir de normalde bir açsana bir bakayım. Ne güzel işte.
Patatesli mi? Aa, bir de patatesli.
Sevmedin mi?
Ne oluyor ki patates olunca?
Ben gerçekten şu hayatta yani şey olmasın ama sevmediğim ender şeylerden biri yani.
Başkanım sevmiyor.
Patatesli kır pidesi mi?
Evet.
Hadi ya.
Bir bu da var.
Bugün de bizi hayat niye böyle üzdü?
Bana ne oldu ben bilmiyorum. İnanın hiçbir fikrim yok ne söylediğinle alakalı.
Hmm. Ama neyli?
Aa, hazır mıyız?
Bak bak.
Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Ek malzeme koymuş muydu?
Gelin gibi.
Evet.
Oo!
Ama tolere etti mi?
Tamam işte bak bu.
Ben tutayım abi, sen ye.
Bu resim gibi. En ortadaki sarılı dilimden alacağım. Hmm.
Yumurtaya da.
Yumurtayı da o kadar pişirmezsiniz bu arada ya.
Ben öyle seviyorum belki ya.
Pişirirsin ya. Ben beyazı böyle sulu sevmiyorum ben de. Hmm, sanki biraz iyi gibi.
Bence tadını alamamışsındır abi sen bunu.
Aldım abi.
Bana öyle gelmedi. Almadım, aldın mı? Aldıysan tamam. Yok, aldıysan tamam. Zorlamayın.
Bir tane daha alayım da emin olayım.
Ha? Biliyorum abi seni. Seni biliyorum.
Suyum nerede? Hı.
İki tane süper, bir tane söyledin. Diğerini e,
Hediye mi yollamış?
Bence menüydü.
yok. Ben söyledim bir tane suyu
Heh.
Ha ha.
Hmm.
çünkü şey oldu.
Ha fiyatı.
Fiyat, fiyat.
Çok iyi.
Kendime söyledim.
Çok kokuyor.
<laughs> Kendime söyledim. Ha? Güzel mi?
Çok kokuyor.
Vallahi mi diyorsun? Bugünün yani mutlusu sen olabilir misin mesela?
Ben daha gelmedi benimki.
Beni mutlu etti.
Seni mutlu etti mi?
İyi bir pizzaymış bu.
Ama ama senlik bir şey daha vardı burada aslında.
O zaman bakalım Şeyma Hanım'a neler gelmiş, neler gelmiş.
Şeme H N M'ye ne gelmiş?
Şüş. Sen hıçkı ne oldu? Niye hıçkırıyorsun?
Acı mıydı?
Canım biber çekti. Bir tane ağzıma attım.
Ve
Allah yandık.
İnanılmaz acıymış.
Bütün gün başkan hıçkırıyor arkadaşlar. Neyse bana ne geldiğine bir bakmak istiyorum ya.
<laughs> yine abi adam hıçkırıyor yanında.
Churro mu gene ya? E ne yapayım şimdi? <laughs> Durayım onu mu izleyeyim?
Nasıl üzülürsün ya?
Ben churro sevmiyorum ki.
Oo, bak beyaz çikolata da göndermişler.
Aa, kaç tane söyledim?
Of, çok çok söyledin.
Hıçkırıyor.
İyi hıçkırmalar.
Ha?
Su iç.
Churro sevmiyor musun?
Yüz milyonlarca şey mi söyledim ben?
Ay yüz milyon, yüz milyonlarca aynı şeyi söyledin.
Dur. Ah, şimdi gidebilirsin.
İnanılmaz. Şekersiz, şekerli, kolalar, limonatalar.
Bunlara ihtiyacım var mı ki? Yok herhalde.
Sen churro sevmiyor musun demiştin.
Hayır.
Çok iyi. Çok iyi.
O zaman hepsinden yiyorum herhalde.
Çok iyi. Hepsinden iyi.
Bugün mutlu kimse yok mu burada? Ben mutluyum yine.
Yani ben valla mutlu galiba.
Ben churro ile çok mutlu olurdum.
Ama sana gelmedi ya işte.
Evet.
Aa, ama bunlar öyleli çurrolar değil ki.
Oo. Bu churrocudan direkt.
Bu çurro her çurroya benzemez.
Bu direkt churrocudan.
Bunları bir açalım ya Şeyma. Bir dakika bir açalım, öyle gösterelim. Şöyle.
Oo, ne churroymuş ama ya.
Ay <laughs> ama ben sevmeye başladım.
Baby, baby churro mu onlar?
Bunları bir aç ya, aç.
Baby churro.
Ya bak bunu sırf bitterli söyledi ya.
Bunu tabağına koysana ya.
Onu şey yapacağız aslında. Beyaz çikolata dökeceğiz üstüne.
Of. Şunu da açsana be. O da onun aynısı galiba.
Bunun aynısı değil mi?
Aynısı saçmayayım mı?
E bakmadan bilemeyiz.
Ay değil aynısı. Bunların aynısı.
Değilmiş ki.
E tamam, aynısı açma o zaman.
Açmıyorum.
Ama bu çik- çikolatalar var. Of.
Ay dur dökülmesin. Diğerlerini bir sulasana.
Nabo. <laughs>
Ne oldu? Hıçkırı geçti galiba.
Geçti.
Aa, korkunca geçermiş.
<laughs> Ne oldu? Şekere mi şu an
Bir sütlü
Hmm.
yükseldim biraz?
çikolatamız da yok mu ama?
Var.
Evet, şuradan şöyle.
Bitter zaten yeterince koymuşlar.
Çayımız var mı?
Var var.
O akışkan mı?
Akışkan galiba.
Şeyma ikram edeceksin değil mi?
Akışkan imiş.
Bilemezsin ki.
Sonra e, eksi beş derecede dışarıda şey olmuş.
Akışkan idim koyuldum.
Ay.
Bir titreme geldi.
Bir şey söyleyeceğim. Bugünün kazananı Şeyma diyebilir miyiz?
Net
Bence bugün kazanır
Ya bu
abi.
Şeyma'ya.
tartışmaya gerçekten kapalıdır.
Ne laf ediyordun? Ben churro sevmem diye.
Evet, ama baksana şu anki görüntüyü, görsel şölene.
Ay, sevesim mi? Kemal Hoşkoto bize gel gelmez değil mi abi?
Yok.
Tamam.
Kemal dökmeyeceğim, yeter.
Nasıl? Bir dakika dur dur.
Kemal pizzasını bile döktü şu an.
Öbürüne de dök, öbürüne dök, onun yok. Ha, tamam.
Tamam. Tamam aşkım. Tamam. Tamam bir tanem.
Evet.
Tamam. Tamam.
Oo, tamam.
Hazır mıyız?
Değiliz.
Vallahi biz hazır değiliz.
Onu bandırsaydın bir. Bak.
Ama komaya gireceğim artık.
Bandır bandır bandır. İyice iyice. Oh tamam işte bu.
Çok iyi.
Çok iyi.
Limonla yiyeyim mi?
Tabii tabii ondan da ye, ondan da
Tabii.
Limonlu mu
İçi dolgulu
ye.
o?
olabilir onun.
Ondan da ye. Bir
Limon.
Limon mu?
dakika bir şey söyleyeceğim. Limonatası var abi, kolası var.
Aa, hepsinden birer tane.
Kola sevmiyorum diye bir şey yok. Söylese kola kola içecek abi biraz.
Hepsinin, hepsinden birer yudum alacak değil mi?
Hmm.
Ya her bir koladan içsin yani. Sevmiyor sonuçta. Nasıl?
Neyini Şeyma?
İçi dolgulu değil mi?
Hı hı.
Of Şeyma. Of Şeyma of.
Şu limonatadan da işte şey yapsın ya, dengelesin.
Oo.
Bir, bir pipet mi? Bir bir şey.
Bak şimdi ben sana ayarlayacağım onu.
Hırpan hırpan. Oluyor öyle şeyler.
Nerede pipetin?
Yok ki pipet.
Onu da ayarla Kemal.
Onu ayarla. <laughs>
Bravo. Bak gördün mü?
Gerçekten ayarla.
Gentleman'ı.
Gentle boy.
Gentleman'ı. Oo, bardağı bir de. Bardağı bir de.
Oo.
Bardağı. Bardağı.
Pipet bulmak zordur çünkü. Thank you so much Kemal.
Tebrik ediyoruz Kemal seni. Kola içinde bardak yok mu Şeyma Hanım'a?
Direkt şeyden içsin onu ya.
İçmez ki.
Silelim mi abi?
Limonatası nasıl?
Ev limonatası mı?
Bir tane reklam var ya. Ne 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 ne. Ne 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 mis gibi annem yapmış gibi limonata.
Hı.
Ha, öyle mi?
Onun gibi.
Ha.
Yani iyi mi?
Ev yapımı değil.
Ha değil. Evet, kolanı da iç de artık kapatalım biraz ya. Biraz kola da iç de.
Koma.
O kolayı bir yere düşürseydik öyle açsaydın ya.
Aa doğru ya, doğru.
Ne zamandır ya?
Tabii tabii lütfen. Tabii çalkala öyle açalım.
Çalkala çalkala lütfen.
Biraz da ben çalkalayabilir miyim?
Tabii tabii.
Ya
Çok azıcık ama.
Arkadaşlar
o niye böyle bir şey dedim ki?
Nerede?
Kemal bak üstümdekiler.
Ver tamam, kendi açacak. Ama bunlara gelmesini istemiyorum.
abi bunu yapmasak olur her videoda. Hayır, bunu her videoda yapmasak olur, benim işte yapma. Keyfe gelmesin, keyfe
Ya
Dur o tarafa
gelmesin.
şey, onlar churroların
Keyfe gelmesin.
doğru gidiyor.
üstüne yapma.
Keyif gel buraya. Keyfe gel.
Keyfe gelecek yapma.
Keyfe gelmesin. Keyif, keyfe gelmesin.
Keyfe keyfe gelecek yapma, açma.
Keyfe gelmesin. Aç hadi aç.
Açmıyorum. Hayır hayır.
Aç hadi aç. Keyif dur.
Aman.
Bu
Olmadı bundan
Bu
muydu yani?
da.
Verdin gerilimi, verdin gerilimi.
muydu ya? Bu muydu ya? Bu muydu?
Ama şeyimi açamadım.
Gördün mü Şeyma ablan?
Pıs diye açacaktın onu.
Şeyma ablan açamadı.
Yapayım mı?
Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bence Şeyma bugünü kazanı idi. Değil mi? Yani hiç
Kesinlikle abi.
Evet evet tartışmaya kapalı.
bence bir şey yok. Kemal onu da yapma be kardeşim ya.
Yapmayacağım, yapmayacağım.
Çok canı çekiyorsa yap ama. Ee, bu arada arkadaşlar video başında söylediğimiz gibi bravo. Gördün mü? Bak iyi ki uzak, iyi ki oradasın.
Böyle olması gerekiyordu.
Ee, Free Fire arkadaşlar linki buraya bıraktık. Ee, indirebilirsiniz ve on dokuz Aralık, on dokuz Aralık'ı kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.